Pari Sanju'dan duygularını saklıyor. Aile üyeleri tören için toplanır. Eğlendiriciler gösteri yapmak için gelirler ve gösterilerine başlarlar. Herkes bundan keyif alır, göstericiler ayrılmaya çalışır, ancak Pari onlardan kalmalarını ister ve gidip tatlı alacağını söyler. Pari depoya gelir ve ışık yanmıyordur. Bir merdivene çıkar ve düşmek üzereyken Sanju gelir ve onu tutar ve düşmesine engel olur. Sanju Pari'ye dikkatli olması gerektiğini söyler. Onu aşağı indirir ve seni kurtarmak için her zaman etrafta olmayacağım der. Pari, sadece ışığı açmaya çalışıyordum der. Sanju ayağa kalkar ve ışığı açmaya çalışır. Pari ona masumca bakmaktadır. Pari onu görünce büyülenmiştir ve eli yanar. Çığlık atınca Sanju Pari'nin yanına koşar ve kendine bakamıyorsun, her zaman sana bakmak zorundayım der. Pari ona, bu kadar önemsiyorsan neden beni terk ediyorsun der. Sanju ona bakar. Bu sırada Gurpreet evde bir sorun olduğunu düşünür. Şanku'yu takip ederken patronu ona çarpar. Yüzünü görür ve o tetikçiye benzediğini söyler. Bu sırada Sanju, Pari'den uzak durmasını ister. Pari hayır der, artık senin etrafında olmak istemiyorum der. Sanju neden diye sorar. Pari bir fare görür ve Sanju'ya doğru koşar. Pari ona sıkıca sarılır ve lütfen benim için uzak dur der. Bu sırada Gurvindar, Gurpreet'in yanına gelir ve ondan tören için gelmesini ister. Bu sırada bir misafir Parminder'den baş ağrısı ilacı ister. Parminder ayrılır. Gurpreet, Gurvindar'a onunla konuşmak istediğini söyler, Gurvindar onu oradan sürükler. Gurvindar, Gurpreet'i azarlar ve ona, beni oradan böyle sürüklemeye nasıl cüret edersin? Benimle bunu yapacak statün yok diye söyler. Gurpreet ona, yeter artık kızım ve ben senin acı dilini çekmek zorunda kaldık, ama sen iyi bir kaynana, anne olamadın ve hatta iyi bir insan bile olamadın diye söyler. Gurvinder ondan susmasını, en azından ilişkilerine saygı duymasını ister. Gurpreet ona, tüm hatalarından sonra bile ona saygı duymaya devam ettiğini söyler. Gurvinder ona, bana bir şey söyleyebileceğini mi sanıyorsun? Bugün bir olay çıkarmak istemiyorum der. Gurpreet ona, sadece bugün konuşacağız, herkesin önünde seninle yüzleşebilirdim, ama Pari bu aileyi çok sevdiği için incinirdi, sizin yaptığınız her şeyden sonra bile sessiz kaldım, ama yeter artık diye söyler.
Gurvinder ona, beni nasıl tehdit etmeye cüret edersin diye sorar ve gitmeye çalışır ama Gurpreet ona, bugün beni dinlemelisin, Pari Sanju ile evlendiğinde onun arazisini aldın ama şimdi, Pari evi terk ediyor, bu yüzden arazisini geri istiyorum diye söyler. Gurvinder şok olur. Gurpreet Gurvinder'a, eğer araziyi geri vermezsen seni mahkemeye vereceğim der. Gurvinder ne diyorsun diye sorar. Gurpreet ona, kızım kocasını kaybetti ve o Neeti'yi seçti. Ben kabul ettim çünkü Neeti de benim kızım gibi ama siz ne yaptınız? Kızım bu ailenin günahlarının bedelini ödüyor. Onun için savaşamadım ama artık savaşmayacağım. O benim kızım ve hayatını mahvetmenize izin vermeyeceğim diye söyler. Parminder gelir ve ne olduğunu sorar. Gurpreet ona, kızım burada misafir olarak yaşıyor ve ben hiçbir şey söylemedim ama biri kızıma saldırdı ve onu öldürmeye çalıştı, kimse bana bundan bahsetmedi diye söyler. Bu sırada Pari ağlıyordu. Sanju yanına koşar ve Pari Sanju'dan çekilmesini ister ve gözyaşlarını siler ve ona, sorun mu yaratmak istiyorsun? Evde kalamayacağımı anlayamıyor musun diye söyler ve sonra, gitmesi gerektiğini, yoksa duygularının açığa çıkmasından korktuğunu düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.